Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emaneti olan Cumhuriyetimiz, muasır medeniyet hedefine bu sayede daha kolay ulaşacak. Meclisimiz yeni anayasayı katılımcı bir yaklaşımla uzlaşarak yapmalı. Yeni anayasada milletimizin olmazsa olmaz değerleri, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti yapımız korunmalı.
Laiklik anayasadan çıkarılmalıdır diyor. Niye itiraz etmiyorsunuz? Hangi gerekçeyle itiraz etmiyorsunuz? Sizin ünvanınızın başında Türkiye yok mu? Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği değil mi? Laiklik din ve vicdan özgürlüğü değil mi? Laiklik bizi bir arada tutan çimento değil mi? YÖK'ü kaldıralım, seçim yasasını değiştirelim, lider sultasını kaldıralım, anayasayı değiştirelim.
Anayasa, anayasanın iki, üçüncü maddeleri mesela.
Tabii söyledik bütün bunların tamamını. Buyurun gelin yapalım bunların hepsini.
Bizde hizmet verene teşekkür edilir. Ahde vefa vardır. Biz ahilik geleneğinden geliyoruz. Biz emeği, alın terinin ne olduğunu, akıl terinin ne olduğunu çok iyi bilenlerdeniz. İkinci eleştirisi de herhalde o sırada başka şeyle mi uğraşıyordu, farkında mı değildi? Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Başkanı niye laikliğe sahip çıkmadı dedi. Kendisinin İ M C televizyonunda iki bin on beş yılında bir konuşması var. iki bin on beş, tam bir yıl önce. Anayasanın ilk üç maddesi değişebilir diye kendisinin bizzat ağzından çıkmış söz. İlk üç maddenin içinde ne var? Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti var. Kendisi bir senede epey bir ilerleme kaydetmiş. Ama Türkiye Oda Borsa Birliği Başkanı olarak her genel kurulda söylediğim gibi yeni anayasanın değişmez dört tane ki hedefi söylüyorum. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletinden vazgeçmeyiz diye söylüyorum.